Temsilcimiz Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi'nin ikinci haftasında İngiltere Premier Lig ekibi Liverpool'u konuk etti. Sarı Kırmızılılar karşılaşmayı bir sıfır kazanan taraf oldu. Şampiyonlar Ligi iki hafta karşılaşmasında Galatasaray, Liverpool ile karşı karşıya geldi. Sarı Kırmızılı temsilcimiz karşılaşmadan bir ila sıfır galip ayrılarak R A M S Park'ta İngiliz ekibine karşı tarihi bir galibiyete imza attı. Bu galibiyetin ardından Galatasaray, Şampiyonlar Ligi ikinci maçında ilk galibiyetini alarak üç puana yükseldi. Liverpool ise üç puanda kaldı. Şampiyonlar Ligi'nin bir sonraki maçında Galatasaray, Bodo, Glimt'i ağırlayacak. Liverpool, Eintracht Frankfurt deplasmanına gidecek, yirmi sekiz M A Ç T I R iç sahada K A Y B E T M I Y O R. R A M S Park'ta son olarak UEFA Şampiyonlar Ligi Play-off turu rövanşında İsviçre takımı Young Boys'a kaybeden Cimbom, daha sonra iç sahada yaptığı yirmi sekiz maçta mağlup olmadı. Aslan bu süreçte Süper Lig'de yirmi, UEFA Avrupa Ligi'nde beş ve Ziraat Türkiye Kupası'nda iki ve UEFA Şampiyonlar Ligi'nde bir olmak üzere yaptığı yirmi sekiz resmi karşılaşmada yirmi bir galibiyet, yedi beraberlik aldı. Osimhen dört maç sonra golle döndü. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin ikinci haftasında Galatasaray evinde İngiliz ekibi Liverpool ile karşılaşırken, Sarı Kırmızılıların tek golü Nijeryalı futbolcu Victor Osimhen'den geldi. Müsabakanın on altıncı dakikasında kazanılan penaltıda topu ağlara gönderdi ve bir ila sıfır öne geçirdi. Sakatlığının ardından dört maç sonra on birde başlayan yirmi altı yaşındaki futbolcu, bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde ilk golünü atarken, toplam gol sayısını da üçe çıkardı. Victor Osimhen, yetmiş ikinci dakikada yerini Mauro Icardi'ye bıraktı. A V R U P A D A yedi maç sonra galip. Sarı Kırmızılılar, bu mücadeleyle birlikte Avrupa Kupalarında yedi maç sonra sahadan galip ayrıldı. Son olarak geçen sezon UEFA Avrupa Ligi'nde İngiliz ekibi Tottenham'ı üç ila ikilik skorla yenerken, ardından oynadığı müsabakalarda dört beraberlik, üç mağlubiyet almıştı. Uğurcan ve J A K O B S T A N kritik müdahale, Galatasaray'ın penaltıdan bir ila sıfır öne geçtiği golden önce kaleci Uğurcan Çakır ile sol bek İsmail Jakobs kritik müdahalelerde bulunarak golü önledi. Mücadelenin on dördüncü dakikasında gelişen hızlı atakta Hugo Ekitike ceza sahasına girerek Uğurcan ile karşı karşıya kaldı.
Milli kaleci, kendisini çalımlamak isteyen Ekitike'nin önünde ayaklarıyla topu çaldı. Dönen meşin yuvarlağı ceza sahası ön çizgisi üzerindeki Cody Gakpo ağlara göndermek istedi. Ancak zamanında geri koşan ve iyi yer tutan Jakobs çizgi üzerinde topu uzaklaştırdı. Pozisyonun devamında Barış Alper Yılmaz'la gelişen atakta Galatasaray penaltı kazandı. Galatasaray, İngiliz takımlarını konuk ettiği son dokuz müsabakada sadece bir kez yenildi. Sarı Kırmızılı ekip, söz konusu süreçte sadece iki bin on dörtte iç sahada Arsenal'e dört ila bir mağlup oldu. Galatasaray, beş galibiyet ve üç beraberlik elde etti, ilk on birde beş değişiklik. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin ikinci haftasında Galatasaray evinde İngiliz ekibi Liverpool ile karşılaştı. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, son oynanan Alanyaspor mücadelesi on birinde yer alan Roland Sallai, Eren Elmalı, Gabriel Sara, Leroy Sané ve Mauro Icardi'nin yerine İsmail Jakobs, Mario Lemina, Yunus Akgün, İlkay Gündoğan ve Victor Osimhen'e görev verdi. Sahaya kaptan olarak Abdülkerim Bardakçı çıktı. altı yüz yetmiş bir gün sonra R A M S Park'ta Şampiyonlar Ligi maçı. Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde evinde son olarak yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi üç tarihinde İngiliz takımı Manchester United ile oynadı. Sarı Kırmızılılar, bu müsabakanın ardından sahasında altı yüz yetmiş bir gün sonra Liverpool mücadelesiyle Devler Ligi'nde karşılaşmaya çıktı. Tribünler doldu, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray sahasında İngiliz temsilcisi Liverpool ile karşı karşıya gelirken Sarı Kırmızılılar taraftarlar da takımına tam destek verdi. R A M S Park'ta oynanan müsabakayı toplam elli bir bin yüz altmış taraftar izledi. Galatasaray taraftarları maç boyunca yaptıkları tezahüratlarla takımının yanında olurken, Liverpool taraftarı da deplasman tribünündeki yerini aldı. Ü Ç L Ü Y Ü tüm takım başlattı. Galatasaray'da klasikleşen galibiyet üçlüsünü tüm takım yaptırdı. Maçın bitiş düdüğünün ardından büyük bir sevinç yaşayan sarı kırmızılı futbolcular, galibiyeti taraftarlarıyla kutladı. Normalde maçın öne çıkan performansını sergileyen oyuncunun üçlü çektirmesini isteyen Ultraslan, teknik direktör Okan Buruk'un öne gelmesini istedi. Taraftarın isteğini yerine getiren Buruk, tüm takımı yanına alarak üçlü tezahüratı yaptırdı. Maçın kırılma anları, Galatasaray, Uğurcan, Singo, Sanchez, Abdülkerim, Jakobs, Torreira, İlkay, Lemina, Barış, Yunus, Osimhen. Liverpool, Alisson, Frimpong, Van Dijk, Konate, Kerkez, Gravenberch, Szoboszlai, Jones, Wirtz, Gakpo, Ekitike.
Bir karşılaşma başladı. İki Yunus'un pasında savunma arkasına sarkan Barış Alper, kaleci ile karşı karşıya kaldı. Ancak kaleci Alisson açıyı kapatarak gole izin vermedi. beş Frimpong ceza sahasına topu çevirdi ama savunmada Sanchez kayarak müdahalesini yaptı ve topu kornere gönderdi. sekiz Gakpo sol kanattan ortasını ceza sahasına gönderdi. Gelen topa Ekitike yükselip kafa vuruşunu yaptı ancak top üstten dışarı çıktı. on dört penaltı. Ceza sahasına hızlı giren Barış Alper savunmanın müdahalesi ile yerde kalınca hakem beyaz noktayı gösterdi. on beş G O L L. Galatasaray karşılaşmada öne geçiyor. Penaltıda topun başına geçen Osimhen topu ağlarla buluşturdu. G O O L L L L. Temsilcimiz Galatasaray, Victor Osimhen'in penaltıdan attığı golle Liverpool karşısında bir ila sıfır önde. on dokuz Kerkez'in açtığı ortayı kale önünde bulunan Lemina uzaklaştırdı. yirmi dokuz Osimhen ceza sahası içinde bulunan İlkay'a pasını aktarmak istedi ama son anda savunma araya girerek net gol pozisyonunu engelledi. otuz iki ceza sahası içinde topla buluşan Wirtz kaleye şutunu gönderdi ama Uğurcan gole izin vermedi. kırk dört İlkay'ın serbest vuruştan ceza sahasına gönderdiği ortada kaleci Alisson çıkıp topu kontrol etti. kırk beş ilk yarı sona erdi, kırk beş ikinci yarı başladı, kırk sekiz Frimpong sağ kanattan ceza sahasına girdi ve topu kale önüne çevirdi. Ekitike kendisine gelen topa şık bir vuruş yaptı ama Uğurcan yine net gole izin vermedi. elli dört Osimhen Liverpool savunmasının arasına girerek topu çaldı ve kaleci ile karşı karşıya kaldı. Nijeryalı yıldız şutunu çekti ama kaleci Alisson net gole izin vermedi. altmış iki Isak savunmanın arkasına sarkarak ceza sahasına girmeden şutunu kaleye gönderdi, Uğurcan kendisine gelen etkisiz şutu kolay kontrol etti. seksen Salah'ın ceza sahasına gönderdiği ortaya Uğurcan çıktı ve çift yumrukla uzaklaştırdı. doksan artı dört Torreira kaleye şutunu gönderdi ama az farkla dışarı çıktı. doksan karşılaşma sona erdi.